Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bip Sen Yap diye kanalından 2 GB veya 1 GB hediye alma yöntemi göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar Bip uygulamamızın yüklü olması ve Sen Yap diye kanalını takip ediyor olmamız lazım. Peki Sen Yap diye kanalını takip ettik. Ne yapmamız lazım daha sonra? Buradan mesaj öncelikle takip ediyorsunuz. Takip et dedikten sonra mesaj gönder geliyor zaten. Oraya tıklıyorsunuz. Ben daha önce mesaj gönderdiğim için yukarıda geliyor. Size muhtemelen şu menü gelecek en aşağıdaki. Buradan arkadaşlar görevden GB şansı diyoruz. Canlı canlı da yapalım. Burada haftanın görevi diyoruz. Burada size söylüyor 16-22 haftasında yeni görev faturalıya geçmek. Hemen şey yapmayın, videodan çıkmayın çünkü faturalıya geçmeseniz bile 1 GB hediye alabiliyorsunuz. Faturalıya geçmek diyor ama faturalık paketleri inceleseniz dahi haftalık 1 GB veriyor. Pardon, saatlik 1 GB veriyor. Saatlik 1 GB yani işinize yarayabilir bir internet. Sonuçta hani atıyorum film izleyebilirsiniz veya bir şeyler indirebilirsiniz. YouTube'dan video indirebilirsiniz vesaire vesaire. Tabi bunun yanında faturalıya geçerseniz atıyorum anneniz babanız olur, farklı bir akrabanız olur veya siz de olabilirsiniz. Eğer faturalıya geçerseniz haftalık 2 GB veriyor arkadaşlar. Bu ilk 50.000 kişi diyor ama yani 50.000 kişi sanmıyorum hani günlük, yani o yaptığınız gün 50.000 kişi Turkcell'e geçmez diye tahmin ediyorum. Turkcell faturalıya, özür diliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar buradan yapabilirsiniz. Zaten bütün ayrıntıyı burada söylüyor. Paketleri incele dediğiniz zaman paketleri inceleyip atıyorum 1-2 dakika geçirdiğiniz zaman bile 1 GB'ı veriyor. Hemen paketleri incele diyelim. Bakalım girecek mi? Evet, bize link gönderdi. Dijital operatörü uygulamasından yapabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Paketleri inceleyin. Yani bir iki aşağı inip çıkın. İşte paketlere tıklayın. Zaten otomatikman geliyor. Goller Cepte kampanyasıyla hemen hemen aynı. Onun da videosu gelecek zaten. Arkadaşlar bugünlük söyleyebileceklerim bu kadardı. Böyle daha fazla video gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.